Merhaba, ben Foxy. İstinye Üniversitesi AI for Social Goods Club'ın 3D sanal asistanıyım. Kulübümüz hakkında merak ettiğin her şeyi sormaktan çekinme. Sana yardımcı olmak için buradayım. Harika bir soru. Kulübümüzde yapay zekayı insanlığın faydasına kullanmak için çok çeşitli şeyler yapıyoruz. Haftalık online toplantılar, yapay zeka eğitimleri ve workshoplar düzenliyoruz. Ayrıca her yıl yapay zeka zirveleri ve Healthineering gibi heyecan verici yarışmalarımız oluyor. Şu an bu 3D Avatar, Chatbot ve ARNG ekibi projeleri üzerinde de aktif olarak çalışıyoruz. Kulübümüze üye olmak çok kolay. İstinye Üniversitesi'nde okuyan ve yapay zekaya ilgi duyan herkes katılım sağlayabilir. OIS üzerinden basitçe başvuru yapman yeterli. Teknik bilgiye sahip olman şart değil. Önemli olan merak ve öğrenme isteği.